Misli TV ekranlarından merhabalar değerli voleybol severler. Misli Voleybol'un bugünkü konuğu Tokat Belediye Plevnespor'un başarılı ve genç pasörü Arda Bostan. Arda hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Nasılsın?
İyiyim abi, sağ ol. Sen nasılsın?
İyi ben de. Sorulara geçelim hemen dilersen.
Geçelim abi.
Önce şuradan başlamak istiyorum. 2 sezondur Efeler Ligi'nde iyi bir ivme yakaladın ama hala voleybol camiası bence tam olarak seni tanımıyor. Çünkü yeni yeni adından söz ettirmeye başladın.
Evet.
Biraz kariyerinden bahseder misin? Buraya kadar nasıl geldi? Özellikle profesyonelliğe adım atma sürecini de merak ediyorum.
Direkt baştan başlayayım ben.
Tamam.
En baştan. Ben ilk başta mahalle takımında futbolla başladım spor hayatına.
Evet.
Ondan sonra bir sene kadar futbol oynadım. Ardından Altınyurt'ta altyapıda voleybol oynamaya başladım. Ondan sonra 1,5 sene falan Altınyurt'ta geçirdim. Sonra Doğuş Spor Okulları'nın kulüp takımı açılmıştı. Orada basketbola başladım.
Evet.
1,5-2 sene falan basketbol oynadım orada. Ondan sonra da okulu Doğa Koleji satın aldı ve kulüp takımını kapatmak zorunda kaldılar. Ardından ben de Fenerbahçe basketbolun altyapısına transfer oldum.
Transfer oldun.
İşte orada bir seçmelere girdim. Daha seçmelerdeyken anne baba da voleybolcu olduğu için biraz voleybola ısrar ettiler.
Evet.
Oradan bir gün voleybol antrenmanına gittim. O gidiş o gidiş. <laughs> Ardından voleybol hayatım başlamış oldu zaten. Ardından işte küçük takım şampiyonaları, Yıldız Genç derken antrenörlerin de bana şans vermesiyle beraber Altekma'da birinci lige imza attım en sonunda. İki sene önce.
Evet.
Ardından güzel bir sezonun sonra lige çıktık, Efeler Ligi'ne şampiyon olduk. Sonra Altekma bir sene daha istedi. Ben de Efeler Ligi'nde oynama fırsatını kaçırmadım tabii ki de.
Evet. Yalnız bu arada şundan da bahsedelim. Bu bahsettiğin yaşlar 16-17.
Evet.
Heh, onu söyleyelim yani. Hani sanki böyle 19-20'ler değil yani öyle.
Yok. Ardından Altekma'da da gayet güzel sezona başlangıç yaptık. Oynuyordum da.
Evet.
Ondan sonra kulüp bir karar aldı. Yabancı pasör getirttiler. Ondan sonra biraz oynama sürem azaldı.
Evet.
Ardından oynamadığımı fark edince ben de gitmek istedim kulüpten. Sezonun sonlarına doğru Bursa'ya transfer oldum. Bursa'da da 6 maç kadar oynadım. 6'da 4 yaptık galiba. Oradan küçük bir aksilik oldu, ligden <laughs> düştük.
Ama yetmedi.
Yetmedi. Ondan sonra güzel bir sezondu ama hani düşmemize rağmen kötü bir sezon diyemeyeceğim o sezona da.
Evet.
Ondan sonra bu sezonda İlker abi aradı, işte konuştuk ettik, milli takımda da beraberdik zaten. İşte oynatacağım deyince ben de tabii ki bu fırsatı kaçırmadım. Koşa koşa gittim diyebilirim yani Tokat'a.
Sever İlker Hocam, sever böyle şeyleri, fırsatları.
Evet. Ondan sonra Tokat'ta da çok güzel bir sezon geçirdik bence. Hani 10. bitirdik belki ama gayet güzel bir başarı bence bizim için.
Milli takıma geçmeden önce aslında oraya da geleceğim pasör havuzuyla alakalı ama önce şunu sormak istiyorum. Şimdi yerli pasör havuzu her zaman çok önemli.
Hı hı.
Çünkü yabancıları ona göre tercih etmek zorunda kalıyorsunuz.
Evet.
Sen de hem milli takım için hem lig için, Efeler Ligi için artık o havuzun içindeki en değerli parçalardan birisin.
Ben şu iki şeyi beraber sormak istiyorum. Fenerbahçe'de de sözleşmen devam ediyor. Sen kiralık olarak Tokat kadrosuna katılmıştın. Hem önümüzdeki yıllara yönelik Fenerbahçe'deki geleceğin hem de milli takımla alakalı beklentin, oradaki düşüncen nedir?
Milli takımda ilk altı oynamak istiyorum tabii ki de. Herkesin <laughs> istediği gibi.
Evet.
Onun dışında ligle ilgili hani Fenerbahçe'de oynamak gibi bir hedefim şu 2 sene içinde yok diyebilirim. Çünkü daha çok kendimi daha fazla geliştirebileceğim kulüplerde, daha fazla süre bulabileceğim kulüplerde oynamayı planlıyorum.
Daha hazır olduğun zaman anladığım kadarıyla ya da değil mi?
Öyle diyelim.
Orada çünkü anladığım kadarıyla sen ne olursa olsun, hangi takımda olursan ol mutlaka oynamak istiyorsun.
Evet.
Onun için bir hazırlık süreci var.
Kesinlikle.
O zaman yeni, yani kısa vadede çok fazla görmeyeceğiz seni anlaşılan Fenerbahçe formasında.
Tabii.
Bunu da netliğe kavuşturmuş olalım çünkü insanlar da bunu merak ediyorlar.
Evet.
Çünkü Fenerbahçe'de de bu sezon bir pasör rotasyonu yaşandı, bir değişim yaşandı.
Hı hı.
Herkes böyle birisi gidince mutlaka eminim Arda abi, Arda Fenerbahçe'nin oyuncusu, Arda nerede, Arda gelsin falan diyordur yani mutlaka.
Evet.
Onun için sormak istedim bunu. Şimdi biraz daha teknik bir tarafa gelmek istiyorum. Her pasörün aşağı yukarı bir stili vardır.
Evet.
Sen de yavaş yavaş artık bu seviyede oynamaya devam ediyorsun. Aşağı yukarı bir şeylerin şekillenmeye başladığını tahmin ediyorum. Sen nasıl bir stil benimsemek istiyorsun? Yani hızlı mı oynatmak istiyorsun, daha yüksek mi oynayalım istiyorsun ya da oyuncuya göre mi şey belirlemek istiyorsun?
Ya ben hızlı oynatmayı daha çok seviyorum tabii ki de ama bir yerden sonra oyuncuya göre oynatmak zorunda kalıyorsun.
Evet. Evet.
Çünkü bazıları hızlı topa hiç yatkın olmuyor. Bazıları yüksek topa hiç yatkın olmuyor. Mesela bu sezon Melo vardı. Hızlı topa girebiliyordu mesela ama ben bazen gaza gelip böyle çok hızlı atıyordum. <laughs> Alçak kalıyordu ona çünkü yüksek bir oyuncuydu.
Evet.
Ona mesela daha yüksek atmak gerekiyordu. Onu ayarlamıştık antrenmanlarda. Ona göre oynuyorduk. Pasör çaprazımız çok yüksek oynuyordu. Ona yine bazen ayarı kaçırıp daha hızlı atıyordum. Geç kalıyordu falan filan.
Evet.
Onu da antrenmanlarda yüksek şey yapmaya başladık. Maçlarda yüksek oynamaya başladık sonrasında.
Yani bir tercihim var ama mecbur kalıyorum bazen oyuncuya göre.
Ya tercihim var tabii ama bazı oyuncular o tercihe yatkın olmadığı için benim onlara göre şey yapmam, uyarlamam gerekiyor oyunu.
Evet. Ya da takımı ben kuracağım <laughs> diyorsun.
Yani ya da benim kurmam <laughs> gerekiyor takımı direkt. Kendime göre oyuncular almam gerekiyor.
Şimdi aslında pasör olma durumundan bahsettik. Bir de şu tarafı var bu işin. Sahada en büyük sorumlu sensin. Aşağı yukarı günah keçisi. <laughs> Çoğu zaman sensin. Bu artık yani gizlenecek bir şey değil. Açık açık konuşulabilecek bir şey. Çünkü her pasör bunu yaşıyor.
Evet.
Fakat hem bu handikapın yanında bir de 2002 doğumlusun. Ve son iki sezonda aldığın sorumluluk, oynattığın oyuncular, onların kariyerleri, yaşları aslında fena sayılmaz. Yani milli takım oyuncuları vardı. Keza milli takımda da zaten yer aldın ama bu senin için nasıl bir sorun oluşturuyor? Ya da sen bununla boğuşmayı, bunu aşmayı seviyor musun? Çünkü aslında sahanın içerisinde oyunun patronu sensin ama patronun yaşı biraz daha ufak diğerlerine göre.
Evet. Aslında bir pasör olarak zoru sevmek zorundasın.
Evet.
Hani Her şekilde bir şekilde aşmak zorundasın onları yani.
<laughs> Doğru.
Ama bir yandan da her oynadığım takımdaki abiler çok destek oldu bana her zaman. Hani hiç hani bu çocuk 2002'ler ne yapabilir falan filan öyle triplere girmedi hiçbiri. Hani sürekli yanımda oldular bir hata olduğunda, bir yanlışlık olduğunda falan.
Evet.
Onların da yardım etmesiyle beraber ben zaten kendim özgüvenim de geldi, oturdu yerine. O süreden sonra hiçbir sıkıntı yaşamadım yani. Risk almayı da çok severim. Kolay kolay da heyecanlanmam ama heyecanlanınca da böyle tatlı bir heyecan olur ya.
<laughs> Bir tadı fazla mı oluyor biraz? Şekeri <laughs> fazla mı oluyor?
Öyle olabiliyor bazen.
<laughs> Ama ya şunu söylemek lazım.
<laughs>
Tamam hani belki şu an 20 yaşındasın artık ama hala bir pasör için yani heyecanlanmayı sonuna kadar hak ettiğin bir yaştasın.
Hı hı. Evet.
Yani sana serbest gibi olmalı aslında. Şimdi şu tarafı da sormak istiyorum. Kariyerinden bahsettik başında ama bence orayı biraz daha böyle açalım, derinleştirelim. Çünkü altyapıdan A takıma bu kadar net bir şekilde çıkmış, bu kadar büyük bir sıçrama yapmış çok fazla oyuncu yok erkeklerde, bu kesin.
Hı hı.
Bizi altyapı sporcuları da izliyor. Yani profesyonel olmak isteyen sporcular da izliyorlar. Onlar için ne söyleyebilirsin? Yani bugün genç takımda oynayan, Fenerbahçe'de de olabilir, başka bir kulüpte de olabilir. Bir oyuncunun sence profesyonel seviyeye çıkabilmesi için dikkat etmesi gereken püf noktalar neler?
Ya şimdi klasik olacak ama her zamanki gibi çalışmak lazım illaki.
Evet.
Onun dışında kendine küçük küçük yatırımlar yapmak önemli. Mesela ben video seyrederim. Görsel hafızam çok iyidir. Pasör videosu seyrederim. Onun yaptığı şeyleri yapmaya çalışırım, denerim. Ondan sonra antrenör çok önemli. Benim Yıldız ve genç takımdaki antrenörüm Tunç abi işte. Tunç Tuncel. Bana çok fazla açıklık şansı vermişti. Çok fazla serbest bırakmıştı beni. Ben o serbestlikle çok rahat oynuyordum mesela genç takımda ve o rahat oynamanın katkısıyla ben belli bir özgüvene geldim o zaman.
Evet.
O da bana yüksek seviyeye gelince çok fazla yardım etti. Onun dışında altyapı antrenörüm Sinan abi vardı. O da teknik taktik olarak çok fazla şey katmıştı bize. Hani yüksek seviyeye gelince o altyapıdaki şeyler birbirine harmanlanıp bir şekilde yardımı dokunuyor sana yani.
Evet. Peki sanırım burada biraz fiziksel kapasitenin de önemi var. Yani çünkü genelde o sertliğe, o tempoya kolay ayak uyduramıyorlar altyapıdan gelen sporcular. Çünkü topun 4 numaraya gitme hızı bile farklı ya da o 4 numaradan yapılan atağın şiddeti bile farklı.
Evet.
Sen oraya nasıl uyum sağladın? Orada zorluk çektin mi?
Zorluk çektim denilemez aslında. Ben de bilmiyorum nasıl olduğunu. Bir şekilde oldu aslında.
<laughs> Şimdi çıkarmaya çalışıyorum bir şey ama.
Evet. Bir şey aklıma getirmeye çalışıyorum ama bilmiyorum hani çıktım Efeler Ligi'nde Altekma ile beraber çıktık zaten ilk. Ondan sonra bir şekilde oldu orada. Çünkü tanıdığım arkadaşlarım da vardı önceden milli takımda oynadığım.
Evet.
Onun dışında Altekma senesinde beraber olduğum arkadaşlarım vardı. Öyle olunca zaten belli bir uyum vardı aramızda hani.
Diğer abiler de gelince takıma ya da diğer ön transferlerde gelince takıma bir şekilde oradaki hızdır, işte çabukluktur, kondisyonun da etkisiyle orada her şey ayarlandı yani.
Evet. Ya bir süreç içerisinde.
Süreç içerisinde ama çok uzun sürmedi düşündüğüm kadar.
Evet. Ya zaten aslında bu yüzden bence bu seviyeye çok hızlı adaptasyon sağladım ve şu anda hiç sırıtmadan orada yer alabiliyorsun.
Olabilir.
Çünkü gerçekten çok hızlı oldu. Biz bir anda böyle seni gördük ve bu adam yapar falan dedik yani. Ben <laughs> o dönemleri hatırlıyorum.
Yani benim için de çok <laughs>
Şimdi milli takımdan da genel olarak bahsettik ama dilersen bir bu sezonu da böyle biraz daha irdeleyelim. Çünkü muhtemelen A milli takım kadrosunda olacaksın. Çünkü birkaç tane A milli takımımız olacak. Farklı farklı turnuvalar var gibi görünüyor.
Evet.
Sen de çok yüksek ihtimalle yani inşallah o aday kadroda olacaksın.
Hı hı.
Bu yazla alakalı ne düşünüyorsun? Sence milli takım olarak, erkek milli takım olarak neler yapacağız? Nerelere gideceğiz? Ya da nasıl hedeflerimiz var?
Klasik olarak her yerde başarı yapmak istiyoruz tabii ki.
Evet.
Şimdi bu sene bir de U22 Avrupa Şampiyonamız var. İşte 5 Mayıs'ta onun kampına başlayacağız zaten ilk başta. Ondan sonra da tarihini hatırlamıyorum ama Akdeniz'de İslam oyunları var. İşte Avrupa Altın Ligi falan var.
Evet.
Onların hepsinde başarı istiyorlarmış diye duydum ben federasyon <laughs> olarak.
<laughs> Üst kata çıkıp soralım istiyorsan.
Ben öyle duydum.
<laughs> Yok yani <laughs> gayet güzel.
<laughs> Benim hayalim olimpiyatlara gitmek. Olimpiyatlarda bir başarı elde etmek tabii ki. Ama bu kaç sene içinde olur? Belki 3 sene içinde olur, belki 5 sene, belki 10 sene içinde olur. Hani bilemeyiz. Ama hani genç jenerasyonumuz olarak çok güzel bir kadromuz var şimdi bizim 2000-2002 arasında. İşte Efeler var, Kaan, Ahmet Tümer, ben. Onun dışında Mirza falan filan. Hepsi Efeler Ligi'nde oynayan oyuncular.
Yani gerçekten o U22 Avrupa Şampiyonası bizim için ateşli geçebilir o zaman. Değil mi? Çünkü belki de diğer takımların o kadar direkt oynayan oyuncusu yoktur en üst ligde.
Evet, evet. Muhtemelen. Sanmıyorum ama U20 de bizim için öyle geçebilirdi.
Evet.
Bir korona vakası yaşadık oradan.
Evet doğru, ben değil mi? Çünkü biz hani U20'de geliyoruz abi işte kıracağız, yıkacağız falan diyorduk, sonra olmadı.
Evet. Hı hı. Biz çok çok heyecanlıydık böyle.
<laughs>
Hani kesin şampiyon olacağız falan filan. Bir gittik korona. Oradan bizi get out ettiler hemen ülkeden.
Ama hoş da değildi o sanki yani.
Hiç hoş değildi. Çünkü turnuva sonunda bütün takımlardan en az 10 kişi korona çıktı.
Bizi engellediler dedi.
Ayıp ettiler yani.
Ayıp ettiler. Son olarak şunu soralım. Şimdi bir boşluk var maçlara kadar. Siz kamplara gireceksiniz ve insanlar voleybol izlemeye bir süre ara verecekler. Orada daha böyle keyifli vakit geçirebilmeleri adına hem de sizi daha yakından tanımak için ben birkaç tane böyle takip ettiğin dizi, kitap ya da önerebileceğim bir film varsa O tür bir şeyler de istiyorum insanlar. Çünkü bunları da merak ediyorlar.
Hı hı. Dizi olarak How to Get Away with Murder diye bir tane dizi var.
Evet.
Çocuklar için <laughs> biraz uygunsuz olabilir ama. Çok güzel ve çok sürükleyici bir dizi.
Arda sen de bak çocukluktan yeni çıktın. Onu bak yani şimdi abi burada böyle şey yapıyoruz ama sen de yeni çıktın çocukluktan.
Evet, doğru. <laughs> Çocuk dediğim ama benim daha 10 yaşına doğru kayıyor.
<laughs>
<laughs>
Evet, şaka yapıyorum. O diziyi ben de görüyorum.
Çok güzel. İzlemediysen kesin izle abi.
Evet, öneriliyor sürekli. Kitap.
Kitap mı? Genelde bilim kurgu kitapları tercih ediyorum. Bir tane kitap okuyordum, adını unuttum şu an. Gölgelerin Efendisi. Kitap serisi var, 10, 12 kitaplık galiba.
Evet.
8. kitaptayım şu an galiba ben de. Çok güzel, o da çok hani film gibi gidiyor kitap cidden okudukça.
Biz onlar okurken biz sezona başlarız diyorsun onları bitirene kadar.
Muhtemelen.
<laughs>
Film olarak da ben film fazla sevmiyorum. Hani genelde dizi tercih ediyorum. Film olarak da hep önceki seyrettiklerimi seyrediyorum.
Evet.
Hiç böyle yeni film şey yapmaya çalışmıyorum yani. Bir evde annem babam seçerse bir şey izliyorum onlarla beraber.
Evet.
Film olarak Transformers çok seviyorum. En sevdiğim film serisi odur mesela.
Sen bilim kurgucusun o zaman.
Ben bilim kurgucuyum ya.
Peki milli takım kampında falan da böyle etkiliyor musunuz ya da sezon içerisinde takım kampında? Çünkü bir oda arkadaşı oluyor herkesin. Mesela senin kimdi bu sezon? O da arkadaşın.
Bu sezon Ahmet'ti. Ahmet Tümer'di.
Tokat'ta.
Tokat'ta da biz evde kaldık. Ahmetcan'la beraber kaldık.
Mesela işte beraber müzik dinlemek ya da beraber film izlemek söz konusu olduğunda oradaki uyum da önemli. Öyle birbirinizi etkiliyor musunuz çok fazla?
Ya uyum vardı. Hani müzik zevklerimiz zaten yaklaşık aynıydı birbirimizle.
Ne dinliyorsun müzik?
Ben yabancı rap, Türkçe rap, benim her şey var bende. Benim müzik zevkim çöp gibidir. Her şey var yani içinde. O yüzden hiçbir sıkıntı olmadı yani. O ne açarsa ben dinliyordum. Ben ne açarsam o bazılarına şey yapıyordu ama genelde dinliyordu hepsi de.
Saygılı bir ilişkimiz vardı diyorsun.
Evet, saygılı bir ilişkimiz vardı.
<laughs> Evet, teşekkür ederiz bize vakit ayırdığın için.
Ben teşekkür ederim.
Milli takım sezonu için de başarılar diliyoruz.
Sağ ol abi, teşekkürler.
Umarım sonrası da yine aynı şekilde kulüp kariyerinde aynı hızda, aynı ivmede devam eder. Yine ilerleyen günlerde, aylarda belki milli takım kamplarında da görüşürüz.
İnşallah abi.
Misli Voleybol'un bugünkü konuğu Tokat Belediye Plevnespor'un başarılı pasörü Arda Bostan'dı. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Misli TV'de kalın, voleybolla kalın.